Sportage 3 günlükten herkese merhaba. Bugün bu bagaja bağlı olan stop parçasının bu içinde gördüğünüz reflektörlü kısma T10 LED bağlayıp, daha doğrusu halojen lamba bağlayıp aydınlatacağız. Nasıl yapacağız derseniz hemen bir açalım. Bir bu döşemeyi sökmeyi düşünüyorum. Şunu söksek yeterli olur. Ama çalışma alanım geniş olsun istiyorum. Bu arada odaklamadı sanırım. Çalışma alanım geniş olsun istiyorum. O yüzden buradaki kaplamayı komple sökeceğim. Malzemelere geçelim. Arkadaşlar, malzeme listesi olarak kablo, multimetre, şarjlı fark etmez, lokma takımı, silikon tabancası, T10 LED ve duyu. Ben bunları sıfır bulamadım. Duyu şöyle odaklayabilirsek. Sıfır bulamadım. Bunları çıkma sanayiden. Duyu 25 lira, lamba 25 lira olmak şekilde şöyle tekini 50 liradan, ikisini 100 TL'ye satın aldım. Kabloları ben lehimledim. Bir tane lambanın içini delmek için şöyle demir delme ucu. Bunu da 75 TL'ye aldım. Bu da şurada yazdığı kadarıyla odaklar mı bilmiyorum ama SSH 6 numara. Böyle bir lamba, silikon tabancası ve çeşitli elektrikli malzemeler. Malzemelerimiz böyle. Normalde daha demin söylemişimdir. Bu kapağı söküp yapmamız gerekiyor. Şimdi bu kapağı söktüğümüz zaman, hatta sökeyim öyle devam edelim. Şurada gördüğünüz gibi iki adet yıldız vida var. Bir tane burada. Bir tane burada. Geri kalan şu kapakları söksek de olur, sökmesek de olur. Geri kalan trim sökme aparatı ile bu döşemeyi şuradan ayıracağız. Hemen ayırayım, geleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada 4 adet kablo var ama ortadakine 2 kablo ile girmişler. Üçlü soketimiz. Soket gördüğünüz gibi üçlü. Şimdi aracı bir geri vitese takıp neyin ne olduğunu öğreneceğiz. Öbür kablonun ne olduğunu öğreneceğiz. Bizim aracımızda CAN bus yok arkadaşlar. Büyük ihtimal ya önüne gösterge uyarı da vermiyor herhangi bir şekilde. Belki olabilir ama iptal edilmiş olabilir. Bilemiyoruz. Şimdi bir multimetre ile ölçüp neyin ne olduğunu öğreneceğim ve size döneceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi söktüm. Multimetre ile yardımıyla ölçtüm. Şöyle yaparsam kamera daha iyi odaklayabilir. Siyah olan eksi, kırmızı olan geri vites ışığının artısı, yeşil olan da parklara bağlı direkt arkadaşlar. Şunu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi zaten bunların yuvaları da mevcut. Büyük ihtimal bu aracın yurt dışı versiyonlarında böyle bir uygulama vardı. Burada bu ışığın kablonun yeşil olduğuna bakmayın. Buradaki yeşil kablo aynı zamanda dışarıdaki diğer taraftaki yeşil kablo da parklara bağlı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar söktüm. İki tane dışta, iki tane içte olmak üzere toplam 4 adet vida tutuyor. Şöyle çıkardım. Gördüğünüz gibi bir tane keçesi var dıştan.
Böyle somunların hepsi 10 numara, 10 milimetrelik şeyler. Şurada 3 adet vidası var. Ben bunları yanlışlıkla söktüm. Bu soket, bu kapak geliyor falan niye diye düşündüm. Hiç gerek yokmuş. Burayı sökmeyin. Ben bu vidaları geri takacağım. Bu şurada şu vaziyette duruyor bu soket. Bunu çektiğiniz zaman geliyor. Ben buradan içeriden bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Takmayı deneyeceğim. Olursa eğer. Orijinal uygun yapmayı deneyeceğim. Yaptıktan sonra şurayı delip buraya lambayı bağlayacağım. Burayı gördüğünüz gibi deldim arkadaşlar. Burayı delmesi çok zor. Bilginiz olsun. Neden zor? Kolay bir şekilde deliniyor ama deldiği zaman bu özellikle ilk katmanı ve ikinci katmanı deldikten sonra matkap ucu kendi yolunu açtığından dolayı etraftan tutunarak kendine nasıl denir vida, hani akıllı vida kendine yol açar gider ya. Bu da aynı hesapla arkadaşlar kendini çok hızlı bir şekilde öne doğru itiyor. Çok dikkatli olun. Ben kaç kere cama yaklaştırdım ama Allah'tan cama değmedi. Şuralarda falan kaldı tahmin olarak. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ben şu an bu duyum buna böyle oturacağı şekilde ayarladım. Şu an tek elle takamıyorum ama bu buraya oturuyor. Şu başı da epey bir dışarı çıkıyor. Komple dışarı çıkmıyor ne yazık ki ama ona da yapacak herhangi bir durumum yok. Bundan daha fazlası da far için kötü olabilir. Zarar verebilirim. O yüzden arkadaşlar şimdi ben bunu buraya sıcak silikon ile silikonlayacağım. Ne yazık ki bu geri vites soketin, daha doğrusu buradaki soketlerin içinde ortadaki bacak yok gördüğünüz gibi. Bu ortadaki bacak da park kablosu. Park kablosu olmadığından dolayı biz de şöyle bir işlem yapacağız. Eksi yine bu geri vitesin eksisinden alacağız. Ama şöyle bir şey yapacağız. Buna karşılık gelen soketten alacağız. Ve öyle takacağız. Hemen ben burayı silikonlayayım. Gerekli bağlantıları yapayım ve takarken devam edelim. Buradan gördüğünüz gibi silikonladım arkadaşlar. Diğerini aynı şekilde. Eksilerini buradan bağlayacağım. Artılarını karşıdan alacağım. Şu siyah kablo artı eksi. Aynı şekilde buradan da yapacağım. Yerlerini yerleştireceğiz. Ve bitecek inşallah. Hava gördüğünüz gibi karardı. Karanlığa kaldık. Hemen aynı şekilde kablo bağlantılarını yapayım. Geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bağladık. Bu arada kesinlikle kameradan gözüktüğü gibi değil. Böyle cırtlak oldu. Karşıdan bakınca da belli olmuyor. Kameradan çok farklı gözüküyor. Arkadaşlar aşırı güzel durdu. Anlatamam. Hatta yurt dışında gözüken halinde bir tane resmini koyarım. Çok güzel oldu. Bence siz de yapın. Ben sonradan üstlere de taktım. Altlara takınca pek güzel olmuyor. Altlara takılmış halini şimdi buraya koyarım. Ben sonradan üstlere taktım. Üstleri takması biraz zor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dikkatli olun. Üstleri takarken özellikle şu geri vitesin şeyine zarar vermeyin, havuzuna.
Bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sportage 3 Günlükleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.